Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle halka arz hisselerimizi inceleyeceğiz. Tab Gıda devre kesti, Vera Gayrimenkul yine aynı şekilde devre kesti yüzde dört virgül elli birde. Meka Beton'a baktığımızda yüzde sekiz virgül yirmi ama e, en azından tabandan kalkmış durumda şu anda ve Dofer'e de baktığımızda aynı şekilde şu anda tabandan kalkmış durumda. Çok garip bir gün oldu arkadaşlar. Dediğimiz gibi dünden daha heyecanlı bir gün beklediğimi söylemiştim. E, Tab Gıda eksiye gitti. Daha da aşağılara gidiyor. Bakalım gün içerisinde toparlayabilecek mi, bunu göreceğiz. Fakat Vera'da e, tavan açtı ve sonrasında hızlı satışlarla birlikte e, aşağı doğru indi. Şu anda yüzde dört virgül elli birde e, devre kesmiş durumda. Muhtemelen biraz daha aşağıları görebilir şu saat itibariyle. Ee, neler olacak hep birlikte göreceğiz. Yani dün biliyorsunuz Tab Gıda için çok fazla satış var demiştik. Yaklaşık e, gün kapanışında elli milyon seviyelerinde bir satış gelmişti. Daha beşinci günde. Vera Gayrimenkul'de de yine aynı şekilde beşinci gün itibariyle satışlar artmış oldu. Bunun sebebi ne? Bunun sebebi tabii ki Tab Gıda'nın ilerlediği yol arkadaşlar. Tab Gıda'da insanlar erkenden satarak çıktı ve e, ben karımı alayım çıkayım kafasına girdiler. E, burada da ne oldu? Fiyatın e, belki ileriye gitme ihtimali varsa da tavandaki lotlar hızlı bir şekilde eridi. Bunun bir benzeri de bugün itibariyle Vera'da yaşandı. Vera'da e, sabah saatlerinde birkaç dakika içerisinde tavandaki lotlar eridi. Tavanda açılışla birlikte on milyonun üzerinde lot vardı ve bu hızlı bir şekilde eridi. Şu an itibariyle de görebileceğiniz üzere devre kesmiş durumda. Bakalım ilerleyen saatlerde bizleri neler bekliyor, hep birlikte göreceğiz. Bugün içerisinde yeni bir halka arzımız vardı biliyorsunuz. Talep oluşturmalar başladı. Ona da katılacağız. Ee, en azından onda biraz daha yüksek tavanları görmeyi istiyoruz açıkçası. beşinci tavanda e, bu kadar stres insanlara fazla gelebilir. Özellikle yeni yatırımcıların da arttığını düşünecek olursak e, bu yeni halka arzlarla birlikte, özellikle Tab Gıda ile birlikte borsaya çok fazla yeni kullanıcı geldi. Bunların e, stres yönetimi tabii ki eski kullanıcılara nazaran daha farklı oluyor. Eski yatırımcılar biraz daha e, sabırlı olabiliyor ama e, yeni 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 bu yatırımlara, borsaya girmiş olan insanların biraz daha risk yönetimi farklı olabiliyor dediğimiz gibi. E, Vera'da tavan açtı dedik. E, tavan açabileceğini söylemiştik. Belki gün içerisinde tavan da kapatabileceğini söylemiştik. Ama e, satışların artmasıyla birlikte tavan açtı evet, ama tavan şu an için kapatamayacak gibi gözüküyor. Ee, onun dışında Meka'yı da söyledik. Meka'da da e, şu anda yüzde üç elli beşlere gelmiş durumda. Geciken veriler tabii ki bunlar. Ee, onun dışında bir de Dofer'e baktığımızda Dofer'de de e, yüzde dokuz virgül doksan sekiz tabana oturduğunu görüyoruz. Bakalım belki gün içerisinde tabandan kalkabilir. Ama e, şu an için e, durumlar bu şekilde arkadaşlar. Tab Gıda'da da e, yine devre kesildiğini söyleyelim. Tab Gıda e, iki gün üst üste devre kesmiş oldu. E, Dün de devre kesmişti öğlen saatlerinde, öğlen iki gibi. Bugün de sabah açılışı ile birlikte devre kesmiş oldu. Tabii çok volatilite arttı. Dün de söylemiştik. Bugün de söylüyoruz, volatilite bayağı bir artmış durumda. Bakalım gün içerisinde bizleri neler bekliyor? Hisseler aşağı mı yukarı mı gidecek? Birlikte göreceğiz. Bayağı bir e, gerçekten heyecanlı bir hal aldı. E, Borsa İstanbul bu arada BIST yüz endeksi yüzde bir virgül yirmi iki artmış durumda. Ona rağmen şu anda düşüş geliyor. Bunlar e, halka arz hisseleri olduğu için şu anda birazcık satış yiyor. O nedenle olduğunu düşünüyorum. E, Tab Gıda'da devre kesti dedik. Vera da aynı şekilde devre kesti dedik. Meka işte tavandan kalktı. Tabandan kalktı çok pardon. yüzde beş virgül yetmiş beş seviyelerinde. Dofer'de tabandan kalkmaya çalışıyor ama e, yeniden taban olabilir. Bakalım gerçekten e, dört hissede, dört halka arz hissesi de yeni oldukları için bunlara bakıyorum sadece. E, bu hisseler şu an için durumlar böyle. Tarkim yüzde beş seviyelerinde bir artış yaşadı. Evet, Tarkim'in yüzde beş virgül altmış artıda olduğunu görüyoruz. En azından Tarkim'de bir yükseliş görüyoruz. Yani bizler için bir pozitif e, halka arz şu anda Tarkim gibi gözüküyor. Bakalım ilerleyen saatlerde neler olacak birlikte göreceğiz arkadaşlar. E, Meka Beton'da e, yüzde beş virgül sıfır yedi, Vera'da devre kesti. Şu anda yüzde dört virgül elli birde devre kesmiş durumda. Tab Gıda yüzde dört virgül doksan sekizde devre kesmiş durumda. Tarkim zaten e, günde belli saatlerde emirler e, yapılıyor ve şu an itibariyle açılışla itibar, açılış itibariyle yüzde beş virgül altmış yükselişte. E, Dofer'de de yine aynı şekilde şuradan tekrar açalım. E, yüzde beş virgül altmış üç seviyelerinde düşüş yaşamış ama e, biraz daha bilmiyorum aşağıları görür mü? E, onu birlikte göreceğiz. Durumlar bu şekilde arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.